Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Psikopat Granny ve Grandpa'dan kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yazı geldiğine göre başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Bizim karakter tekrardan bir uyandı. İlk uyanış oldu aslında ama neyse bir şey olmaz. İlk başta etrafı inceleyelim çabuk bir şekilde. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı şuralara bir bakmak iyi olur. Daha kim gelecek buraya? Burada hiçbir şey yok. Üst kata çık çabuk. Şimdi Granny ya da Grandpa gelmesin de buraya. Boş. Dikkatli şekilde üst kata çıkacağız. Ayda. Sen niye geldin ilk başta? Neyse arkadaşlar ikinci güne başlıyoruz. Hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Granny de tam geleceği zaman daha doğrusu Grandpa da geleceği zamanı buldu. Neyse. Bizim karakterimiz tekrardan uyanıyor. İkinci gündeyiz bu arada. Şimdi hızlı hızlı uyandığına göre bizim karakterimiz tekrardan başlıyoruz. Buralara bakmaya gerek yok. Bir şuraya bakmak daha iyi olur. Burada da bir şey yok. Üste çıkalım en biz. Dikkatli dikkatli eşyaları bulalım ve I see you, I see you. Dolaba bakacaktık, sen niye geldin? Neyse. Bu da diğerinden daha hızlı oldu bu. Sürekli Grandpa'yı görüyoruz. Granny de bir türlü gelemedi. İki kere buna yakalandık. Neyse. Tekrardan uyandık. Ve bizim karakter uyandığı gibi tekrardan dikkatli bir şekilde odaları inceleyeceğiz. Şimdi şuralarda bir şey yok zaten. Üste çıkalım biz. Neredesin ha? Dur. En iyisi ortalıkta yokken biz üste çıkalım. Üst iyidir. Buralara bak. Baksana oğlum. Heh. Şimdi mazot var. Mazot bulduk ama şuralarda bir göz atmak isteriz. Ses oldu biraz. Ama ne ki bir ses oldu ya. Bir kapı açtık sadece.
Neyse arkadaşlar, dördüncü güne geçiyoruz birazdan. Bu da hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Evet. Tekrardan uyanıyor bizim karakter. Mazotu bulmuştuk aslında. Onu getirip dökebiliriz tekneye. Ama önce bir etrafı dikkatli bir şekilde araştırdıktan sonra yaparız. Evet, şimdi biz şurada olmasın Grandpa. Uyuyor. Anahtarı alalım. Anahtarı alacağımız sıra uyanmasın da. Tamamdır, artık anahtar elimizde. Ses oldu sanırım. Şimdi oldu. Niye gördün? Ne güzel anahtar aldık. O kadar uzaktan nasıl vurdum bir kere? <laughs> Neyse arkadaşlar, son güne geçiyoruz, yani 5. güne. Acayip hızlı bir şekilde oldu ama neyse arkadaşlar. Son gündeyiz. Ve şimdi yasta geldi. 2 metre uzaklıktan bizim karakter nasıl vurabiliyor? Şimdi bizim karakter tekrardan uyandığına göre biz başlayalım araştırmaya. Anahtar da aslında iyi yerde düştü. Evet. Uyanık olan karakter. Benzini alalım bence. Yoksun değil mi? Cık, Allah belanı vermiyor. Niye çıktın? Durdu bir de. Oradan 2 metre öteden vuruyor resmen bizim karaktere. Neyse arkadaşlar. Game Over son göreceğiz birazdan. Ve görmeye başladık. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.